Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Veri Yapıları ve Algoritmalar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi öncelikle bu yeni seriye başlamadan önce söyleyeceğim birkaç tane şey var biliyorsunuz. Kanalda hem Machine Learning hem Swift U I iki farklı seri devam ediyor şu anda. Onların yeni bölümlerini hızlı bir şekilde yüklemeye çalışacağım. Öncelikle Swift U I yüklerim ya da karışık yüklerim bilmiyorum. Ama e, ikisinden de minimum bu bir beş bölüm falan yüklemeyi düşünüyorum bu bir aylık bir süreç içerisinde. Swift U I'de zaten e, genel şeyleri işledik. Yani biraz da artık advanced şeyler kaldı. Biraz daha ileri konular. Örneğin Firebase'den veri çekmeyi vesaire de e, göstermeyi düşünüyorum. Animasyonlara biraz daha gelişmiş bir şekilde bakmak istiyoruz. E, Machine Learning'de de aynı şekilde tabii ki Machine Learning sonuçta bitmeyen bir konu. Hani sürekli gelişen bir şey. Hani öğrendik bitti diye bir şey yok. Ama biz tabii e, götürdüğümüz yere kadar götüreceğiz. En sonunda da zaten bir tane bir tane proje yapacağız. E, o şekilde de seriyi tamamlamayı düşünüyoruz. Bugünkü konumuz da aslında sunumda da gördüğünüz gibi başlıkta veri yapıları ve algoritmalar konusu. Şimdi burada zaten neden öğrenmeliyiz vesaire bunlar var. Hani çok da uzatmayacağım bu bölümü, sıfırıncı bölümümüz. Ee, ben neden çekme kararı aldım onu söyleyeceğim. Öncelikle bu veri yapıları muhabbeti zaten üniversitede olsun ya da şimdi burada da göreceğiz ya zaten. Büyük şirketlerde ya da küçük şirketlerde hiç fark etmez. Ee, bir soru olarak bize dönüyor geri. Veri yapıları ve algoritmalar. İşte algoritma bilgimiz, veri yapıları bilgimiz vesaire. Stack queue, linked list, işte hash table, e, ağaçlar vesaire bir sürü zaten bir sürü konular hepsini göreceğiz. Bunlar bize bir türlü dönüyor. Özellikle üniversiteye ilk başlayanların zorlandığını düşünebileceğim için e, bu çekme kararı aldım e, bu videoları. Zaten buraya da birazdan geleceğiz. Dilimiz Python'la ilerliyor olacağız. C vesaire yapanlar da hani e, hani bir sürü dil var zaten. Hangisini isterseniz yapın. Benim tavsiyem ama Python olacaktır. Çünkü diğer dillerde olmayan birkaç değil hatta bayağı bir özellik var. Hani onları kullanıp daha böyle komplike bir şekilde sorulara yaklaşabiliyoruz. Ama tabii ki Java'dan da çözebilirsiniz. JavaScript'ten de çözebilirsiniz. İstediğiniz hani hangi dili bulursanız ondan da ilerleyebilirsiniz aslında. Şimdi başlayalım. Veri yapıları ve algoritma, algoritmalar dedik. Şimdi öncelikle neden öğrenmeliyiz bunu bir söyleyelim. Şimdi aslında bu zaten bunu hani kendim de yazmadım, bunu bir yerden buldum. Ee, bizim aslında temel olarak öğrenmemiz gereken şey bakın ilk maddeye bakın. Şimdi mülakatlarda başarı diyor ki burada büyük teknoloji şirketleri adayların problem çözme yaklaşımlarını ve algoritmik düşünme yeteneklerini değerlendirmek için bu konular, bu konuları temel alır. Şimdi okey zaten ilk başta bunu söyledik. Şimdi diğer şeyler de var burada. Mesela diyor ki işte e, doğru yaklaşım bulma, farklı algoritma ve veri yapıları belli bir pro- problemlerde en uygun çözüm bulmanıza olanak tanır vesaire. Ya bu, burada biraz aslında işin e, yani şunu tek başına yazmamışlardı. Yanlarına şu maddeleri de eklemişler. Aslında ya ben şöyle söyleyeyim. Yaklaşık e, yani yedi senedir falan yazılım geliştirme süreçlerinin içerisindeyim. Farklı projeler yaptım. Birçok dilde, ya aklınıza gelebilecek çoğu dilde yaptım. E, mobil, web vesaire, machine learning, işte diğer şeyler.
Ben e, mesela örneğin gidip de bir yerde bir B S T ya bir ağaç oluşturmadım ya da bir linked list hani kullanmadım. Çünkü zaten e, kullanmamıza gerek olabilecek şeyler genelde olmuyor diyeyim. Yani bunların amacı tamamen bu veri yapıları ve algoritmalar işin amacı bizim e, programlara yani bir soruna nasıl yaklaşacağımızı öğrenmek oluyor şirketler açısından. İşte o zaten şöyle de olabiliyor bazen, hani e, bir mülakata girdiniz, işte bir soru geldi karşınıza ve hani o kodunu yazmanıza bile bazen gerek olmayabilir. Çünkü direkt zaten yaklaşımı istiyorlar sizden. Nasıl, e, nasıl yaklaşıyorsunuz probleme, nasıl çözüyorsunuz, nasıl bir veri yapısı kullanıyorsunuz vesaire. Bun, hani bunların e, şirketler açısından bunların bilmek çok daha önemli oluyor aslında. Bu geri kalan şeyler e, pek de bir önemi yok. Ya da e, başka bir başka bir bakış açısı, işte dersten geçmek için falan da diyebilirsiniz. Kesinlikle bu. Zaten normal mesela şeyde de görüyorsunuz. SwiftUI'de vesaire projeler yaptık biz. E, sonuçta yani mobil uygulama geliştiriyoruz. Orada bilmediğiniz hani konu dışında olan bir şey yoktu. Yani konu dışı dediğim şey ne bunlar işte mesela atıyorum bir ağaç kullanmadık böyle mobil uygulama oluştururken. Bir sürü daha bunun örneğini sayabilirim. Bizim temel amacımız burada mülakatlar hazırlanan arkadaşlar, işte temel olmayan arkadaşlar için bir temel atmak. Sonrasında zaten e, temelleri alınca kendiniz istediğiniz soruyu çözebilir hale geleceksiniz. Tabii ki e, nasıl olacak onu da anlatacağım. Çünkü hiç kolay bir süreç değil bu arada. Bölümler hakkında diyeceğim. E, dediğim gibi dil Python kullanacağız. Kolay olduğu için işte bir sürü kütüphane var vesaire. Zaten kütüphaneler pek bir işimiz yok ama sonuçta e, birçok dilde olmayan kısa özellikler bunda barındığı için Python kullanacağız. Ya basit, ayrıca çoğu insan da biliyor bu dili. Ee, yani yazılıma başlayanlar diyeyim, ilk Python öğrenirler genelde. Ortam hangi e, kod geliştirme ortamında bunu kullanacağız? Jupyter Notebook'ta olacak. E, siz istediğiniz dediğim gibi yine şey kullanabilirsiniz. İşte JetBrains'in var e, I D E'leri. Şimdi ismini unuttum. E, Jupyter Lab de var bu arada. Hani onu da kullanabilirsiniz ama zaten çok komplike şeyler yapmayacağımız için Jupyter Notebook'tan e, programımız devam edecek. En son program demişim. Programda zaten nasıl gideceğini söyleyeceğim şimdi. Öncelikle bu işte baştan başlayacağız. Mesela stack queue ve deque kavramı en başında Big O notation, işte stack queue, deque, linked list, aşağı doğru gele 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 işte ağaçlar, daha biraz daha karmaşık şeyler, hash map, hash table gibi. Daha sonra e, bu şeyler bitince, bölümler bitince tek tek arkasına birkaç tane soru çözümü atmayı düşünüyorum ya da en son da atabilirim, ondan pek emin olamadım. Bir şekilde e, tabii soruları da çözeceğiz, yani soru çözmeden olmaz. Onları da e, o şekilde ilerletmeyi düşünüyorum. Kesinlikle şunu söyleyeceğim en başta, bir de zaten sunumumuz bitti. Şimdi veri yapıları ve algoritmalar şöyle. E, yani birazcık zor bir konular. Çünkü şimdi hiç bilmiyorsanız ve böyle tık diye böyle birden hani mesela işte Depth first search diyorsun mesela. Derin mesela ne diyorsun yani derinlikte arama. İşte bu ne? İşte ağaç ne falan. Ve bunlar böyle çok kafa karıştırabilir aslında. Ve neyi nerede kullanacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Örneğin açtığınız bir soru, LeetCode'da takılıyorsunuz. İşte yani çözemiyorsunuz yani ve aradan böyle yani on saat geçse de otuz saat geçse de çözemeyeceksiniz. Çünkü sorun şu. Biraz pratik yapmak gerekiyor. Şimdi o pratikleri de zaten biz videolar boyunca göreceğiz. LeetCode'u nasıl kullanmanız gerektiğini falan filan da anlatacağım. Bu hani kolay bir şey olmayacak. İlk başta çözülmemeniz çok normal olacak. Hani yüzde doksan dokuzluk bir oran verebilirim hatta yüzde doksan dokuz eğer ilk kez görürse çözemeyecek soruları. Bunu aslında beraber ben nasıl yaklaşıyorum, diğer insanlar nasıl yaklaşıyor, onu öyle gide gide gide. Zaten çizerek anlatacağım çoğu soruyu. Dediğim gibi kod kısmı pek önemli değil burada aslında. Önemli olan o düşünme şeyi, hani nasıl yaklaşacağız, hangi veri yapısını kullanacağız gibi şeyler. Algoritmayı nasıl oluşturacağız. Önemli olan bunlar olacak. Tabletten vesaire de gideceğiz zaten. Ee, dediğim gibi e, güzel bir şekilde bunu ilerleteceğiz. Machine Learning ve SwiftUI'de dersler devam edecek. Ama önce şunu da biraz ilerlemek istiyorum. Bu şekildeydi sıfırıncı bölümümüz. Diğer videomuzda artık Big O Notation'la seriye başlatıyor olacağız. Bugünlük bu kadardı. Siz diğer videoya gelin, Big O Notation. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.